Merhaba arkadaşlar, sizlere başlıktan gördüğünüz gibi kolay bir biçimde en azından daha önceki sitelerde olduğu gibi online bir şekilde kurslara katılıp güzel güzel sertifikalar alabileceğiniz bir site göstereceğim. Hem ücretli hem ücretsiz iki farklı seçeneği var. Daha önce sertifika alma programları, ücretsiz sertifika alma programları ile ilgili videolarımıza sağ üstteki kutucuktan kişisel gelişim rehberimizden ulaşabilirsiniz. Ücretsiz sertifikalar, ücretsiz kurslara gidebilirsiniz. Şimdi öncelikle sitemize girelim. Sitemizin ismi İstanbul Boğaziçi Enstitü.com. Şimdi sitemiz içerisinde çok fazla üniversite öğretim görevlisine ait çok fazla online eğitim programları var. Öncelikle sitemize girdiğinizde ana sayfada direkt şuradan tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Kayıt olmak sadece mail ve şifre, başka hiçbir şey istemiyor. Direkt giriş yapıyorsunuz. Ardından burada örgün eğitimler var ve online eğitimler var. Online eğitimine giriyoruz. Online eğitime girdikten sonra isterseniz buradan ucuzdan pahalıya sıralayarak ücretsiz eğitimlere, ücretsiz sertifika programlarına bakabilirsiniz. Öncelikle benim ilgimi çekenlere bakıyorum. SEO eğitimi var mesela burada. CV oluşturma teknikleriyle ilgili bilmiyorum işinize yarar mı? Yarayacağını sanmıyorum. CV oluşturma ile ilgili bir tekniğe, sertifika ihtiyacınız olduğunu hiç sanmıyorum. Ama CV oluşturma ile ilgili de videoyu sağ üstte bulabilirsiniz. Herhangi bir CV'ye ihtiyacınız olursa. Onun dışında temel programlama eğitimi ile ilgili bir şey var. İnsan kaynakları planlaması var. Bunları açalım tek tek. Makyaj eğitimi olabilir. Olabilir. Bunlar ne bileyim makyajla ilgili bir işiniz varsa şayet işinizi görebilir. Hızlandırılmış Excel kursu. Bu da işinizi görebilir. Ama bunların fiyatları var. Tabi orası ayrı mesele. Bu ücretliymiş bunlar. Gaza geldim. Ama ücretler de o kadar fazla değil bu arada. Hızlandırılmış Excel için 25 lira hiçbir şey. Şimdi ücretsiz eğitimleri bu şekilde bulabiliriz. Önce SEO eğitimi diyor. Sertifika hem Türkçe hem İngilizce çıkarabiliyormuşuz bu arada. Sertifika ücretsiz. Kayıt olduktan sonra sepete ekle diyelim, bakalım ne olacak. Hemen kaydolabiliyormuşuz. Şimdi mesela bunu sepete gidelim mesela. Ücretsiz al diyelim. Kursa kayıt oluyoruz. Direkt istediğimiz vakitte girebiliyor muyuz? Önemli olan o. Eğitime başla. Ha, olur, güzel, sevdim. Eğitimin kalan süre mi? Ha, peki kaç menü var mı burada? Ha, burada. Bayağı sürüyormuş. Yo, çok da sürmüyormuş aslında açıkçası. Gayet iyi bence. Bence gayet iyi. Şimdi başka neye bakacaktık? Ha, sertifika için kursu bitirin diyor. Tamam, bitiririz, sıkıntı değil. Ben bunu kenarda dursun. Ardından temel programlama görüyorsunuz. Temel programlama ile ilgili sertifika programı var. Eğitim dili zaten Türkçe genel olarak burada. Bu 9.90 insan kaynakları planlaması eğitimi. 9.90 bunlar hiçbir şey, gördüğünüz gibi 70 liradan inmiş. İndirimlerini de takip edebilirsiniz bu arada. Site oldukça iyi yani sonuçta bir üniversite sitesi, orası ayrı mesele. Boğaziçi Enstitü'ye ait bir site. Gördüğünüz gibi 130 liradan 10 liraya inmiş makyaj eğitimi.
Gayet güzel. Hızlandırılmış Excel kursu. Bu zaten Excel yani biliyorsunuz Microsoft Office, Microsoft Word, ıvır zıvır, Microsoft Office uygulamaları diyeyim direkt. Hani sertifikalandırmasını geçiyorum. Donanım olarak özellikle aranan bir donanım. Yani benim işimde bile aranan bir şey özellikle. Şimdi bunları geçiyorum. Direkt burada online eğitimler kısmında ücretsiz eğitimlere gelelim. Ücretsiz eğitimler kısmında daha kolay bulabiliriz ücretsiz eğitimleri. Direkt ayrı bir sekme halinde çünkü. Gördüğünüz gibi birden fazla sertifika programları var. Trafik cezalarına itiraz eğitimi mi? İlginç. Yani ilginç bir şey, bilmiyorum. Ama buradaki farklı farklı ücretsiz eğitimlere katılabilirsiniz. Ama ücretli, ücretsiz olmasını da geçiyorum. Ücretli eğitimler de oldukça indirimli bir şekilde girebilirsiniz. Yani bunlar fazla paralar değil açıkçası. Dil bölümüne girelim mesela. Dil bölümünde uygun bir şeyler var mı? Ucuzdan pahalıya diyelim. Yani Almanca kursu temel seviye 159 lira. İşaret dili eğitimi var. Hoşuma gitti. İşaret dili eğitimi iyi. Ama onun dışında açıkçası dil eğitimleriyle ilgili sanırım bu site birazcık pahalı. Udemy'de daha uyguna şeyler bulabiliriz. Çünkü Almancadır temel seviye özellikle 160 lira edeceğini sanmıyorum. Udemy'ye bakabilirsiniz dil eğitimi için. Sitemiz bundan ibarettir açıkçası. Hani herhangi bir şekilde işinize yararsa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarım işinize yarar diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.